Evet arkadaşlar, yıllar sonra bir kuluçka makinesi daha yaptım. Bu sefer birazcık daha değiştirdik. Bu kuluçka makinesi, bakın bugünün tarihiyle yaptım. Hatta bugün 12 tane bıldırcın yumurtası ve de 5 tane normal tavuk yumurtası koydum. Deneme amaçlı bu ayı atlatacağım. Eski makinamdan kalma bir termostatım var, otomatik. Ayarladım onu. Bir adet fanım var üzerinde. Bir nem ölçer cihazım var. Buradan nem ölçer cihazım burada takılı. Fişler. Burada da birazdan göstereceğim. Çevirme motorumun kablosu. Şunlar düşmesin. Çok basit bir sistem. Kendiniz yapabilirsiniz. Rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın. Çevirme motorunu Cimuka diye bir site vardı. Oradan satın almıştım. Bundan iki sene önce. Burada derece var. Sıcaklığı ölçen termostatın ayarını yapan. Bakın sıcaklık düşüyor. İçeride bir adet elektrikli ısıtıcım var. Tamamen hava geçirmeyen bir platform. En altta da kendim yaptığım bir kap içerisinde ağzına kadar su dolu. O da içerideki nemi sağlayacak. Nem, sıcaklık ve de bu 90 derece dönen mekanizmayla 18 gün sonra bıldırcınlarımız, 21 gün sonra da tavuk yumurtalarımız dünyaya gelecek inşallah. Sistem basit bir sistem. Herkes evinde yapabilir. Kısaca bilgi vereyim. Nereden alabilirsiniz? Nasıl temin edebilirsiniz? Ben bu termostatı Çin'den, AliExpress'ten getirtmiştim zamanında. 20 lira mıydı, 25 lira falandı. Şu anda tabii dolar kurunun artışından dolayı bayağı bir yükselmiştir diye tahmin ediyorum. Fanı bölgede bulunduğum bir elektrikçiden almıştım. 220 voltta çalışan, yani üzerine normal bir priz taktım. Prizle rahatlıkla onu çalıştırıyorum.
Dediğim gibi Cimuka firmasından aldım döner aparatı. Hareket 90 derece yaklaşık 4 saat arayla dönüş sağlıyor. Hareket ediyor. Yumurtalara günde 4 sefer hareket etmesini sağlıyor. Tavuğun altında olduğu gibi. 37.5 olması gereken sıcaklık. Çok yeni koyduğum için şu anda daha yeni yeni ısınıyor içerisi. Şu anda 30 derecede. Kutuyu eczacı depolarından satın alabilirsiniz. Bir tanıdıklarınız varsa isteyebilirsiniz. Ben bedavaya arkadaşım var. Bana 2-3 tane getirmişti. Biraz daha bu seferkini biraz daha basit yaptım. Kolay kullanılır yaptım. Bütün her şeyi bu ekrana, bu yüzeye getirdim. Daha öncesinde fan yukarıdaydı. Bu gösterge üstündeydi, monteydi. Hep açıp kapatırken sıkıntı yaşıyordum. Bu yüzden bu yüzeyde olması gerçekten büyük bir avantaj oldu benim için. Çıkış kablolarını da bu taraftan verdim. Tabii ki bununkini mecburen üzerinde olduğu için oradan vermem lazımdı. Bu birinci yapımdan sonra onu içeriye bir yere alabilirim. Nem ölçerim çok sağlıklı çalışmıyor şu anda. Onun kablolarını kontrol edeceğim. Bu da eskiden kalma. Buna da bir şeyler yemiş galiba. Böyle bir yüzdesinde bir sıkıntı var. Çalışma ile ilgili bir sıkıntısı var. Ona da bakacağız. Böyle basit bir alet. Herkes yapabilir. Evinde yapabilirsiniz. İşte 20 gün sonra yavruların çıkışında veya işte çıkmazsa da durumunu net bir şekilde göreceğiz. Sizlerle paylaşırım. Teşekkür ederim.